Ya daha fazla mahsul alacağım diye toprağa gübreyi bastı da bastı. Bastı da bastı. Anlatamadım. Anlamıyor. NATO mermer, NATO kafa. Ya diyorum ki arkadaş bu gübrenin içinde %60 kireç var. Sen o gübreyi bastıkça o kireç toprağı betona çevirecek. Anlamıyor. Anlamıyor. Mal mıdır nedir? Anlatamıyorum ya.
Yürü be Himmet'im.
Ya Hatice'm. Burada ciddi bir şey anlatıyorum.
Ya ben senin konuşmandan etkilendim, ondan öyle söyledim.
He, ondan mı diyor?
He, ondan diyor Himmet.
Ahmet! Ha.
Ah cezanı Himmet.
Ahmet! Ahmet gel. Gel gelsene lan. Ha. Gel bakalım. Ya toprağı mahvettin Ahmet be. Ya o attığın gübreler var ya, mahvetti toprağı. Kuraklık başladı Ahmet. Dinlemiyorsun Ahmet. Anlatıyorum da anlatıyorum. Dinlemiyorsun ya.
Ya buğdayı bile ithal ediyoruz. Yapmayın etmeyin gözünü seveyim.
Ya doğru söylüyor. Sen şimdi bu toprağı ektin, ektin, ektin. Güzel mahsul alacağım dedin. Üzerine gübreyi bastın. Ne oldu? Toprak kurudu. Ne oldu? Geleceğe toprak kalmadı. Bu sene için yaptın, geleceğe çocuğuna toprak kalmadı. Ya hadi git. Git. Ya sana masayla anlattım anlamıyorsun. Tahtayla anlattım anlamıyorsun. Toprakla anlattım anlamıyorsun. Git bunları düşün, anla gel. Tamam Ahmet. Hadi Ahmet. <sighs> Şükür ya. İşte Hatice. Sen az önce ne diyordun ki?
Himmet'im.
He.
O yüzüme Ahmet diye bağırmadan önceydi.